Ben neden böyleyim bilmiyorum. <laughs> Biliyorum aslında, biliyorum. Yani hepsi, hepsi çocukluğuma dayanıyor. Yani her şey orada başlıyor. Sen de biliyorsun. Sen, sen komik değil mi? Sen beni aslında ne kadardır tanıyorsun? Kaç aydır tanıyorsun? Değil mi? Ve çocukluğumu biliyorsun. Biliyorum. Tamam, biliyorum. Çok uzattım. Ne diyorum? Ya bak ben saçmalıyorum çünkü ben ben sana... Ben sana... Tibet ben sana...
Sana hızlı ol demiştim.
Çok bekletmedim değil mi? Oo, misafirin varmış.
Evet Gülfem. O da tam gidiyordu zaten. Aslında bir şeyler konuşuyorduk ama toparlayabilecek misin Gülfem? Yoksa daha sonra mı konuşalım?
Kindar.
Pardon?
Bir şey mi dedi?
Evet galiba bir şey dedin. Ne dedin?
Masaj saatin olduğunu bilseydim daha sonra gelirdim. Ama zamanlaman yine de Tibet için çok iyi. Beni her gördüğünde olduğu gibi yine gevşemeye ihtiyacı var. Sıkı çalış tatlım. Yine çok gergin. Sersem. Sersem.
Bu, bu mumlar, bu oda, bu güller falan. Çok saçma. Ben senin elini tutmaya yeni yeni alışırken sen bana gel bir ömür elimi tut diyorsun. Burası bana hiç iyi gelmiyor Ömer.
Nerede olursak olalım Gülru. Benimle olmak sana iyi geliyor. Bu yüzden çıkıp gitmek istiyorsun.
Eğer şimdi bana arkanı dönersen benden kurtulacaksın. Çünkü elimde yüzükle peşinden gelmeyeceğim. Bu pes ettiğim için değil. Senden yorulduğum için hiç değil. İkimize inanmadığın için. Eğer burada hayatımızın en karanlık gecesiyle yüzleşmezsen bir daha bunu asla yapamayacaksın Gülru. Seninle mücadele edebilirim. Kendi hatalarımla mücadele edebilirim. Kırgınlıklarınla, öfkenle mücadele edebilirim. Ama inançsızlığınla edemem Gülru. Bunu yapamam. Ya bu gece burada her şeyin bittiği yerde hayata tekrar başlarız. Ya da sen buradan çekip gidersin. Ve ben o zaman peşini bırakacağım. Seni zorlamayacağım. Seni bir daha yormayacağım.
Ama ben seni zorlayacağım. Ben seni yoracağım. Bir ömür yoracağım.
Kadın doğru söylüyor. Yay gibi gerilmişsin. Bu Gülfem Sipahi ile görüşmek sana pek iyi gelmiyor. Zaten sonunda kariyerimden vazgeçip masöz olacağım sayende.
Bence kariyerine geri dön.
O kadın yüzünden değil mi?
Hadi lütfen.
Şu kral ve kraliçe hikayesi. İğrençsin.
Kral ve kraliçe hikayesi.
Ne diyorsun İsmail ya? Hayret bir şey. Ay yok canım yok. Nereden haberim olacak? E, gelmedi ki eve daha.
Bu nedir ya Allah'ını seversiniz ya. Vır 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 bir saattir şurada.
Allah Allah. Sana ne canım, kocasıyla konuşuyor.
Ay kocaya da bak. O kadar meraklıysa kocasının sohbetine gitsin evine. Kaldı başımıza şımarık şey.
Onu Yonca'ya değil kocasına söyleyeceksiniz. O almıyor eve.
Tamam. E, merak etme. Ararım ben şimdi onu. E, ya belki bir işi çıkmıştır, bir uzamıştır, bir şey olmuştur. Yoğun kadın yani sonuçta. Hayır o yapmaz. Ya, yapmaz öyle bir şey canım, yapmaz. Tamam, tamam merak etme. Arayacağım ben onu, haber vereceğim sana. Tamam hadi.
Ne oldu, hayırdır?
E, Gülru ekmiş bizimkileri.
Allah Allah, nasıl yani? Ben de beraber yemeğe gitmişlerdir diye düşündüm.
Ayol ne yemeği? Spor salonuna bile gitmemiş.
Ya inanamıyorum. Tekrar parmağımda olduğuna inanamıyorum.
Bu yüzüğü tekrar ait olduğu yerde görmek. Aylarca cebimde taşıdım. Onu geri aldığımda şu anki halimi hayal bile edemezdim.
Onu parmağıma ilk taktığım gün umutlarımla hayallerim yarışıyordu resmen.
Parmağımdan çıkardığım gün çok umutsuzdum. Ama hep sakladım. Bir şekilde sakladım yani hep. Belki bir gün